Merhaba sevgili arkadaşlar. Geçen gün parka gittim yürüyüş için. Parkta yürürken küçük bir çekim de yaptım. Parkta neler var, hangi ağaçların altından gidiyorum, hangi yollardan gidiyorum. O sırada geçen yıl yazdığım bir yazı vardı. Haber Denizli'de yayınlanan. Onunla beraber bu görüntüleri vereyim diye düşündüm. Sonra iki yazı olduğunu hatırladım. Eve gelince baktım. Bu iki yazıyı arka arkaya okusam daha iyi olacak gibi bir düşünceye kapıldım. Aslında bu mevsim yazılardan birincisine daha yakın. İkincisi bahar mevsiminde yazılmış. Ama yine de o kısa da bir yazıymış. Onunla tamamlasam uygun olur diye düşündüm. Şimdi o iki yazıyı arka arkaya okuyacağım. Bağbaşı Parkı Okumaları. Birinci yazı 28 Kasım 2022 tarihinde, ikinci yazı ise 25 Mayıs 2023 tarihinde yayımlanmış. Muhtemelen aynı gün veya bir gün önce, iki gün önce yazılmıştır diye düşünüyorum. Bağbaşı Parkı Okumaları. Düzenli olmasa da fırsat buldukça parka yürüyüşe gidiyorum. Yolda iki küçük park daha var. Kurumuş yapraklar, sarı, kızıl, bronz yerlerde, dallarda. Rüzgar esiyor, metalik bir ses çıkararak üzerime doğru akıyor yaprak seli. Vaki'nin her taraftan ayağıma altın akar gelir dediği öyle bir şey olmalı diyorum içimden. İki küçük parkın ve yarım park diyebileceğim yokuş boyu iki sıra çınara yurt olan bir geniş yol arasının yanından geçip Bağbaşı Parkı'na varıyorum. Parkın yürüyüş yolunda bir tur yürüyüp çardaklardan birine oturuyorum. Yanımdaki kitapları açıyorum orada. Biri şiir oluyor kitaplardan. Özellikle şiir kitaplarını evde okumakla parkta okumak arasında büyük fark var. Yavaş yavaş, alçak sesle, arada durup düşünerek, sindirerek okuyorum. 20-30 sayfada birçok şiire, diziye işaretler koyuyorum kurşun kalemle. Hayır, evde okusam bu kadar işaret koymazdım bu sayfalara. Çünkü sadece metin değil beni etkileyen, atmosfer başka, hava şiir okumaya müsait parkta. Bir de sadece kitabın sayfalarını değil, parkı, mevsimi, kuşları ve insanları da okuyorum çünkü. Derken okuduğum sayfalarda şairin de benim gibi düşündüğü bir şiire rastlıyorum. Her akşamüstü yürüyüşe çıkan, yürürken kitap okuyan bir lirik kahraman var. Hem elindeki kitabı hem insanları, çevresini, atmosferi okuyor. Okudukça ağlıyor, gülüyor, merakı artıyor. Sonra kurşun kalemle defterine yazıyor gördüklerini.
Bu sefer yanıma aldığım şiir kitabı Cahit Koytak'ın Yalnızlık Sanatı'ydı. Birkaç aydır masamın üstünde bu kitap. Ara ara okuyorum. Şiir kitapları bir solukta okununca hızla tüketiliyormuş, haksızlığa uğruyormuş gibi geliyor bana. Havasına girerek okunmalı onun için. Bahsettiğim şiirin adı Yolda Yürürken. Şu dizeler de parkta altını çizdiklerimden. Tanrı'nın kaleminden süzülen meneviş renkli bir damla mürekkep misin yoksa sen yaratıcı hüzün? Hamuruma sızan ve gecelerime, gündüzlerime, yoluma, yolculuklarıma, yol türkülerime karışan. Ne akıl satalım, ne yol soralım. Azığımızı paylaşalım ve suyumuzu ama damla tattırmayalım kimseye kederimizi. Kocayan atlar kırlara salınırlar, kocayan insanlarsa kendi içlerinde Tanrı'nın oradaki terk edilmiş köyüne çağrılırlar. Yanımda götürdüğüm bir diğer kitap Ahmet Yüksel Özemre'nin Üsküdar'da Bir Attar Dükkanı adlı kitabıydı. Aslında uzun yıllar önce çıktı bu kitap. Çıktığından beri de okumak istediğim bir kitaptı. Kısmet bugünlereymiş. Bir küçük dükkana odaklanarak yakın tarihe, bir semtin yaşayışına, zamanla hayat tarzımızda nasıl değişiklikler olduğuna ışık tutuyor yazar bu kitapta. Zevkle okudum. Ama belki de uzun süre okumayı ertelediğim için sanki daha fazlasını bekliyordum. Attar dükkanında yapılan tasavvuf sohbetlerine de yer verecekmiş gibi bir izlenim edinmiştim nedense. Böyle ince bir kitaba o kadar şey sığmazdı elbette. Belki beklentimin o kısmı yazarın diğer kitaplarındadır dedim sonra. Bir de kitabı okurken Mithat Enç'in Uzun Çarşının Uluları kitabından aldığım tada benzer bir tat aldım. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Geçen hafta Bağbaşı Parkı'nın çardaklarında bana arkadaşlık eden kitaplardan biri de Annemarie Schimmel'in Tasavvuf Notları oldu. Harika bir giriş kitabı. Özellikle Avrupalı okur için kaleme alınmış ama konuya merak duyan herkes için, bir de hafıza tazelemek isteyenler için iyi bir kitap. Bu kitapta da kurşun kalemle birçok satırın altını çizdim. Kendi kitaplığındaki kitapları okumanın da böyle bir güzelliği var işte. Çiz, derkenar yaz, not al. Sonra belki bakarsın. Hayat akıp giderken geri dönmek pek mümkün olmasa da imkansız değil bu. Altını çizdiğim satırlardan. Kelime anlamı yatağı dar olan bir ırmağın sel alıp yatağından taşması demek olan şatiyeler, bilerek ve kasten söylenmezler. Vecd halindeki coşkulu salikin aşkla dolan kalbinden taşan ifadelerdir onlar.
Şimdi düşününce şu aklıma geldi. Yani bu özlü bir söz değil, hikmetli bir söz değil. Ben bunu neden altını çizdim diye düşünmüştüm. Burada etimolojisinden dolayı çizmişim bu kısmını. Yani şatiye kelimesi demek ki bir dere yatağının taşması gibi bir anlamdan geliyormuş. Evet. Ben bu notları yazdıktan sonra yağmur başladı. İnce ince yağan, havanın kasvetini, sıkıntısını bir parça gideren yağmurlar. Şimdi çınar yaprakları metalik bir sesle savrulmaz rüzgarın önünde. Ama her havanın, her günün ayrı güzelliği var. Her yürüyüşte farklı sayfasını okuruz hayatın. Hiçbir manzara kendini tekrarlamaz, tekrarlayamaz. Çok benzeseler de bulutlar hep farklıdır. Ebru teknesinden aynı ebru iki kez çıkmaz. Bu böyledir. Yol kenarındaki her kara hindiba, çamlar arasında uçan her alakarga ayrıdır, yenidir parklarda. Şimdi ikinci yazıyı okuyacağım. Maalesef bu ikinci yazı birincisi gibi değil, daha hüzünlü. Çünkü hüzünlü haberlerden sonra yazılmış. Yazının başlığı Yanlış Ölmekler ve Yalnızlık. Parantez içinde Bağbaşı Parkı Okumaları 2. Hanımeli günleri. Kapıdan çıkarken bir koku uğurluyor. Sonra yol boyu başka evlerin yanında yine aynı koku. Caminin önü güllük gülistanlık. Kontrol ettim, güllerden biri kokulu. Gül hatmiler açmaya, dutlar ermeye ve dökülmeye başlamış. Pazar yerindeki duttan kasa yığının üzerine düşmüş bir tanesini yedim, iyiydi. Tesbih ağaçlarında çiçekler ve meyveler aynı anda dallarda. Değerli aydın Mustafa Sarı bunlardan tesbih yapılabildiğini yazmıştı bir Facebook'a koyduğum resmin altına. Tarif etmişti nasıl olacağını. Ben de deneyeceğim demiştim. Kabuğunu soymayı denedim. Yapışkan ve zor soyuluyor. Şimdilik çektiğim zahmete değmeyecek diye düşündüm, vazgeçtim. Yalnız yürüyüş biraz yordu bu sefer. Ya iyice hamladım ya epeydir biraz kırgınlık var üzerimde ondan. Parkta görece temiz bir çardak bulup oturdum. Yanımda götürdüğüm iki kitaptan azar azar okudum. Bir şiir, bir anlatı. Masamın üstünde duran, öylesine erteleyip durduğum kitaplardı. İlginç. Şairle yazar aynı yıl doğmuş. 38.
Ergin Günçe'nin şiirlerinden bu yürüyüşün anısı olarak bir iki dize kaydedeceğim. Birincisi, hiç doğru değil bu yaptığı ölmek. Yarama parmak bastı bu dize. Şair ne demek istiyordu bilmiyorum elbette. Ama çok yaralıyor beni bu yanlış ölmekler. Genç intihar haberleri düşüyor haberlere. Önce İstanbul'dan Kübra, sonra Trabzon'dan Ahmet. Geçen aylardan, geçen yıllardan içimizi yaralayan haberlere ekleniyor. Hiç sevmediğim, en üzücü haberler bunlar. Ümitsiz çocuklar, gençler, zavallı insanlar. Tutunacak hiçbir dalı, hayatına anlam katacak bir bahanesi yok mu, kalmadı mı? Kısacık bir mektup, bir not, sessizce çekip giden ümitsiz çocuklar ve bir çığlık olması, vicdanlarda çınlayıp durması gerekirken lokara akan sel suları gibi yok olup gitmesi bu acı haberlerin. Ne kötü, ne zalim bir toplumun uzvuyum ben böyle. İçimdeki kötücüllük, geçmiş ve geleceğin hüznünden korunamamam, yadsıyamayacağım, yok sayamayacağım bu uzuv oluştan belki. Şairden bir iki dize daha. Yakında ölümün çiçekleri açacak, halıdan su içer gibi geyikler. Ve zaman mor otlarıyla eriklere başı diyerek geçer. John Lewis'in kitabından şu satırları not ediyorum bir de. Tek Yalnız Ben Değilim kitabının adı. Yalnızlık üzerine bir kitabı iki kişi birlikte yazamaz. Başkalarından yardım alamayız. Yalnız olmak zorundayız. Bu koşullar bana uyuyor. Önümdeki beyaz kağıda bakarken yalnızım. Kitap kısa olacak. Öyle olmasını umduğum yalnızlığım gibi. Bu da acı. Kitabın başında yaz günlüğünden bir epigraf var. Bir iki yıl önce okumuştum. Hüzünlü bir kitaptı o da. Yazar Özdemir Asaf'ı tanısa belki onun yalnızlık paylaşılmaz, paylaşılsa yalnızlık olmaz sözünü de epigraf yapardı diye düşündüm. Döndüm geldim sonra işte eve. Kalbim hüzün dolu. Geçmişten mi, gelecekten mi, zamanın neresinden sızıp geldiğini kestiremediğim bir hüzün. Hüzne dayanmak için dua okudum biraz. Sonra ekmek arası helva yedim. Birinden biri iyi gelir belki, kim bilir. Yetiştirmem gereken bir yazı var. Ama eski formumda değilim. Geçen yıllarda okuduğum Nurettin Topçu hakkında bir kitabı aldım önüme. Çizdiğim yerlerine bakıyorum. Kitabın yazarı Emin Işık'ın alıntıladığı bir cümleye rastladım kitapta. Pascal söylemiş. Madem alıntılara daldık, onu da yazayım buraya. Az ilim Allah'tan uzaklaştırır, çok ilim Allah'a ulaştırır. İşte öyle.
Evet, günlük denilebilecek yazılardı bunlar. Ama gazetede köşe yazısı olarak yayınlandı. Paylaşmak istedim. Teşekkürler dinlediğiniz için.